Turuncu karenin köşegen uzunluğu kök yüz altmış iki, yani seksen bir çarpı ikiden dokuz kök iki santimetre köşegen uzunluğu. Pembe karenin ise köşegen uzunluğu sekiz santimetre olarak verilmiş. Şimdi bize bilgi köşesinde köşegen uzunluğunun A kök iki, kenarlarında A A birim olduğu verilmiş. Dolayısıyla bu turuncu karenin bir kenar uzunluğu dokuz santimetre. Pembe karenin bir kenar uzunluğunu bulabilmek için sekizi kök ikiye bölmeliyiz. Bu da kök altmış dört bölü kök ikiden kök otuz iki. Bu da on altı çarpı ikiden dört kök iki anlamına geliyor. Yani şurası dört kök iki santimetre olarak verilmiş diyebiliriz. Bize A B uzunluğunun ardışık hangi iki tam sayı arasında olduğunu soruyor soru. Şimdi A'dan yere kadar olan mesafe dokuz santimetre. B'den en dibe kadar olan mesafe dört kök iki santimetre. dokuzdan dört kök ikiyi çıkarmalıyız. dört kök iki. dördü içeri attığımız zaman on altı çarpı ikiden otuz iki santimetre. otuz iki de kök otuz iki de altı ile beş arasında, yani beş küsuratlı bir sayı. dokuzdan beş küsuratlı bir sayı çıkarttığımızda beş çıkarsaydık dört kalacaktı ama beşten daha fazla çıkarttığımız için dörtten daha az kalacak. Yani üç ile dört arasında düşecek A B mesafesi.